Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Allah. Büyük kapı. Büyük nasıl anlatsam? İsmini söyleyeyim. Büyücüler büyücü olacağız. Tız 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 tut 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 durururu. Evet. Yanlış duymadınız. Büyücü olacağız. Ve ben bu oyunda özür dilerim ki bayağı kastım. <laughs> Yani geldi başkandan görmüştüm, duyamadım, duramadım, kastım, video da çekemedim yani. Giriş falan efsane. Oyunun giriş ef- ekranı efsane. Onu size göstermek isterdim ama oyunun linkini açıklamaya koyacağım. Gider oyunun ne kadar efsane bir şey olduğuna bakarsınız. Grafikler falan üf, çok güzel grafikler. Yani bayağı. Ben en son burada <laughs> bayağı bir kastım. Şöyle bayağı bir geliştim ben. Şöyle şu görevlerime bakın. Çok görev var ya. Ama bugün burada görev yapmayacağız. Ben video bitince o görevleri ayrıdan yaparım. Hemen şimdi bir boss keselim bence. Boss kesebilir miyiz ama? O da var. Belki kesemeyiz. Boss'umuz ne olduğunu bilmiyorum. Boss sen hangi türden? Hangi türden olduğunu bilmiyorum. İnşallah yengeç falan değildir. Veya yengeç olsun ya. Yengeç <laughs> çok zorlamaz en azından. İnşallah mutant bir şey değildir ha. Mutant falan değildir inşallah. Boss. Yengeç olabilir. Onda sıkıntı yok da mutant olmasın yani. Mutant. <laughs> Aa, mutant olursa sıkıntı. Sıkıntı. Siz hala burada mı kasıyorsunuz oğlum ya? Gidin haritaya bakın. Haritayı şuradan bakın oğlum ya. Şuradan map'e bakın. Şuradan burayı seçin. En en yükseğine gidin abi. Sen siz daha burada mı kasıyorsunuz ya? Ben öyle yaptım, <laughs> yoksa beş yüz beş yüz geliyordu. Hayatta bitmezdi yani. Um, dur, boss keseceğiz. Ke keseceğizdik. Evet, boss kesecektik.
Şuradan hemen. Yok, burası boss yeri değildi. Diğer yer şura. Ora boss yeri. Hemen zıplaya atlaya zıplaya. Atlaya ve geldik. Sen nesin kırmızı? elli saniye sonra boss gelecekmiş. Çıkarın beni o zaman. elli saniye ben. Neyse elli saniye. Biz de buraya çok çok ileri gitmeyelim. Boss gelir falan. Şimdi <laughs> İlk aslında benim güzel bir skin almam lazım ya. Şurada güzel bir tak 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 yüzlü vuran bir skin almam lazım. Çünkü boss yok. Diğer skin itmeydi değil mi? Aynen. Diğer skin love şeyi. Düşmanlarını iter diyordu. Gel başkandan görmüştüm ben de. Düşmanlarını iter, ondan sonra o iterden sonra güzel bir şey çıkıyordu. Allah geldi herhalde. Lan bu ne oğlum, ben mutant istemedim, mutant çıkardılar. Gıcık. Gıcıklığıma mutant çıkardılar vallahi. Allah. Ya gıcık mısınız? Yengeç çıkması gerekmiyor muydu? Kaç. Mutant. Mutant aç. Run. Mutant aç oğlum. Aa tamam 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 tamam. Saldırı yaptıktan sonra yoruluyor. Tamam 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 tamam. Saldır saldır saldır. Saldır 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 saldır. Tek attı lan. Yok bayılmışım, ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. Ne ölmesi? Bu bana iki vuruşta alır ha. Vallahi billahi. <laughs> Bu beni iki vuruşta alır, kaç. Bak yengeç çıkması gerekmiyor muydu? Yavaştan gidelim yanına doğru. Koş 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 koş. F F F F. Koş. Ya oha ya. Ya oha, sen ne yapıyorsun ya? Yuh. Yavaş. Yavaş ya. Ağzımı vurdun ya. Yemin billahi ağzıma vurdu vallahi. Yoruldu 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 yoruldu. F F F. Sen F yapana kadar. Oho. Ezme ezme ezme. Kaç. Öldüm.
Ya ama çok kötü vuruyor ya. Bir kodumu ölüyorum zaten. Bir kodumun yarı canım gidiyor. Allah'ım kafayı çıldıracağım ya. Bir koydum zaten yarı canım gidiyor. Benim güzel bir skin almam lazım. En güçlü skinimle vuruyorum, yok. Adam ölmüyor. <laughs> Neyse ben biraz daha kasıp geliyorum. Bana herhalde bu kasma yetmemiş. Görünüşe göre yetmedi. Oha kardeş ne yapıyorsun? Bir dur ya, bir dur ya. Baba baba. Son anda kaçtım. Manyak. Manyak. Nasıl koyuyor? Allah. Evet ver Allah, evet ver. Kaç. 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 Bu, bu iki pro beni yok ederler burada yani. Yok olurum. <laughs> Run. Kaç abi. Bunlar seni yok eder. Neyse burada biraz çalışayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte bu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Göreve bakayım. Evet. yedi K yapalım. Sonra şehri araştıralım. Zaten bu video bayağı bir uzun sürecek. yirmi dakika falan olur bu video yani. Neyse. seksen beş. seksen beş hadi doksan yedi bin hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oh. Arkadaşlar şu anda çok tırsıyorum. Tek atabilir bana. Sadece çalışmış gibi masum masum çalışacağım. Aa öldü. Hı? Kemal, Kemal Ali, bu videoyu izliyorsan sana selam olsun. Evet. Bu videoyu izliyorsan Kerem Ali sana selam olsun. Aslında izlemiyorsundur ya. Çok şans işi, bal işi. Ama sana helal olsun. Ve selam olsun.
Helal lan Kerem Ali. Beni kurtardı arkadaşlar. Öldürmedi beni. Helal. At dibi, at dibi, at dibi. yedi bin olmuş tam. Kerem Ali kendini öldürdü. Yazık. Hayır Kerem Ali. Adamın ismi Kerem Ali miydi onu da bilmiyorum. <laughs> Ay. Ama neyse biz ona her zaman Kerem Ali diyeceğiz. Dan, dararıran, daririran. Üf. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl koyuyor benim karakter ha? Kodumu öldürsünüz ha. Şimdi kodumu öldürsünüz dediğim oyunda. Aslında şimdi öyle dediğim için şimdi yorumlara gelecek ben bu oyunda proyum, <laughs> seni öldürürüm, asıl ben öldürürüm diye şeyler gelecektir kesinlikle. <laughs> Ay. Şaka diyorum arkadaşlar, oyunda beni ikide bir öldürüp durmayın. Beni kışkırtma yapmayın bana. <laughs> Konuşamadım da beni ne? Hey, üf, takla atıyor arkadaşlar. Buran zıpladı mı böyle taklaya gel. Taklayı kes taklayı. Hop. Bam. Pam. Bu arada bu oyunda havada kalma bugu var ha. Zıplıyorsun, <laughs> F'ye basıyorsun, hop havada. Havada vurulur mu hiç? Tamam. Bu vurulur da. Efektler falan harika. Mamma mia. Hadi be oğlum. Neyse şuraya direkt ağ atıp çıkayım pari. Pari pari. Ee, buradan başka bir yere gidiş yolu yok. La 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 la. Oha. <laughs> Yuh. Ne yaptım? Combo yaptım ben. Kombocu Rıza baba mıyım ben? Kombocu Rıza baba. Hadi be. Oradan oraya atlama challenge. Hadi bakayım. <laughs> Hadi. Allah yetiştim. Yeah. Ve buradan da buraya. Yeah.
Arkadaşlar bakın. Havada tutacağım hop. Arkadaşlar sakın böyle bir şey yapmayın ha. Sakın böyle havada tutmayın. Normal adam gibi çıkın. Havada tutarsanız kollarınız kopar. <laughs> Bu da benden ders olsun. Bu da ben benim bir Allah yok artık havada tuttuğumu düşünsenize arkadaşlar. Çok havalı olur. Hem havada tutuyorum hem de havalı oluyor. Allah çıkamıyorum. Ha. Arkadaşlar bakın böyle zıpla. Aldera. Bak aşağı inince de böyle iniyor. Çok havalı değil mi? Arkadaşlar bakın. Üf, yakıyor be. Bu oyunun grafikleri gerçekten güzel. Bugün biraz hızlı. Ya ben niye uçuyorum ikide bir ya? Yürüyünce uçmuyorum. Atlayınca uçuyorum. <laughs> Ben de diyorum hızlı koşma mı açık? Yok. Bak bak hızlı falan çıkıyor. Hmm. Acaba buradan istediğim hareketi yapıp Allah. Alay. Alay. Arkadaşlar. Düşersem. Ah be yapamadım ya. Ne yapacağımı az çok tahmin edenler vardır. Ama söylemeyeceğim. Tahmin edin ben. İn bakayım. Üf, inme de süper ya. İnme de direkt aşağı atlıyormuş gibi gözüküyor ama niyeyse. Çıkamadım ha. Çık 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 çık. Hop buraya. Buradan şöyle bir şey. Şöyle şu. Parkur proları geçer diyecektim ki çok hızlı davrandım. Bakın burayı parkur proları geçer. Veya kolay yolu da birazdan göstereceğim. İlk parkur prolarının nasıl geçeceğini, sonra kolay yolun nasıl olacağını göstereceğim. Nasıl? Çok güzel değil mi? Şimdi parkur proları. Buradan böyle atlar. Tamam mı? Diğerinden de aynı şekilde buradan böyle atlar. Sonra buradan da böyle geçer.
Buradan böyle gider. Ve buradan da atlar. Buradan da böyle bir şekilde atlar. Ondan sonra buradan da atlar. Böyle. Ondan sonra buranın üstüne çıkar, tekrardan oraya gider. Yani parkur proları, pro diyorum ha, parkurcular demiyorum. Parkur proları veya parkurcular. İkisi de bayağı pro. Parkurcular böyle gider mesela. Mesela ben parkurcuyum abi. Baba baba baba. Hareketi kes. Kestim mi hareketi orada? Ha. Rıza Baba affetmez. Rıza Baba pro <laughs> Rıza Baba'dan pro hareketler. Çıkalım. Ah be. Çık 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 çık. Al al al. Direkt direkt duvardan gitsem olur mu? Beyin var, mantık var yani. Yani daha beynimizi yemediler zombiler yani. Daha bir... Tamam. <laughs> Burayı saymayalım. Allah. Bunu da saymayacağız. Bunu da say bunu da saymayın. Bunu da saymayın. Şimdi şuna hareketi kestim mi? Zıpladım hop re. Şimdi normal hiç parkur prosu olmayanlar ama parkur prosu olup olmaya çalış olmuyor. Yani parkur prosu herkes olur. Herkes olabilir. Parkur prosu herkes olabilir arkadaşlar bu arada. Bunu söylemeyi unutmayın. Parkur prosu herkes olabilir. Üşenmeyin <laughs> yeter. Komik değildi biliyorum. <laughs> Ben de ben de yani. Ben de baktım montajlı komik değildi, tamam. Siz kazandınız, komik değildi. Ah be, hadi. Hadi ya, Andas Merakrayın. Güzel geldim. Ondan sonra A'yı bıraktım. Ya, ya Ben oraya geçeceğim bugün burada şimdi. Ay. Zıpla vur. Bam bam bam. Tamam. Geçtik. Hop buradan buraya parkur prolarının yapacağı şeyi anlatıyorum ben. Ben sadece bunu anlatmak için. Oh yeah, oh yeah. Videolar uzun olacak. E, bu ne be? Hayır! No! Ya öf. Püh. Böyle iş olmaz olsun. Hadi. İşte benim yaptığım gibi atlarsanız kolunuz kırılır. Hop hadi bakayım. Marpel. Marpel ismi. Bak. Ben Marpel. Marmış pardon. Marpel. Marm. Marm. Da, Marm daha güzel ki. Marm kesinlikle daha güzel. Hop. Telin üstünden doğru gidelim. Burada şeylerin kısacağı yer var. Hemen gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim. If, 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 if. Şurayı bir R tuttursana kardeşim. Zıplayıp şuraya R atacağım. Hoppa tamam. Buradan buraya çıkalım bence. Buradan buraya çıkalım. Ya oyun donmasıyla ha çıldırıyorum ya. Oyun dondu, ondan sonra beni düşürdü. Bana ne, bana ne. Ben saymam bunu, bana ne. Çatıda bitiriş yapacağım. Çatıda bitiriş yapacağım. Bana ne, bana ne. Hemen şuradan. Abi yürüyordun ama oradan. Niye yürümedin kardeşim? Hmm. Allah. Hop hadi bakayım. Allah. <sighs> Sinirden boğa gibi. Heh, çıktım tamam. Ok. Okay. Yes go. Ah be, ah be, ah be.
Ama oraya çıkacağım. Oraya elinde sonunda çıkacağım dedim ve çıktım oraya. Karşım nereye fırlatıyorum? Tamam, tamam burası güzel. Oradan oraya çıkabilir miyim? Hiç bilmiyorum. Ha, zaten şey çatı varmış la. Neyse buradan gidelim. Buradan <laughs> git. Düşüyordun. Tamam karşım. Bırak beni. Yok artık. Daha nereye? Ya abi. Darara. Dara. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kendimi düzeltmem lazım. Durun. Heh. Az önceki şeyi unuttunuz. <laughs> Hadi neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın ve bye bye. Olmadı dur. Arkadaşlar ve bye bye.